Merhaba arkadaşlar. Tabii ki biliyorsunuz kimseye nefes nasıl alınır diye öğretecek e, şeyimiz yok. Ben size e, doğrusunu göstereceğim. Yani doğrusunu derken benim nasıl yaptığımı veya olması gerekeni söyleyeceğim. Şimdi nefesi alırken burnumuzdan alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz arkadaşlar. Şimdi burnumuzdaki hani e, kıllar falan var, sümükler. Bunlar tozları e, daha çok tutuyorlar ve e, akciğerlerimize güzel yani bir havanın gelmesini sağlıyorlar, sağlıklı. Mesela biz bu bugün doğadayız mesela, sabahın erken saatlerinde çıktık. Çünkü e, toz yok. Havada toz yok, mikrop yok. Ya temiz diyelim, duru bir hava var. E, kuş sesleri de var. Hem şey olsun diye biz bu şekilde yaptık. Şimdi tozlu ortamlarda atıyorum ben kömür tozu olabilir, e, tozlu bir yolda. Unutmayın ki ağzınızdan aldığınız her nefes akciğerlerinize gidecektir. Bunu e, şey de düşünebilirsiniz. Yani ne çekerseniz çekin ağzınızdan e, direkt olarak akciğerinize gidecektir ve bronşlarda tıkanacaktır bu. Ne olacak? Bronşlarda bir tıkanmaya sebep olacaktır. Yani akciğerin böyle kendini temizleme gibi çok amiyane bir tabiri yok. Biliyorsunuz simsiyah akciğerlerde çıkmış olduğu, görmüş olduğunuz fotoğrafları da görüyoruz. O yüzden e, nefesimizin, aldığımız nefesin akciğerlere temiz olması gerekiyor. Bunu sağlamanın yolu da burundur. Burundan nefes aldığımız zaman daha rahat uyuruz. Ağızdan <sighs> nefes alındığı zaman bu olmaz arkadaşlar. Bu çok yanlış bir şey. Ee, ben size söyleyeyim. Öyle bir alışkanlığınız varsa hemen değiştirin. Burnunuz tıkanıksa lütfen ameliyat olun. Doktora gidin, burnumda et var deyin, şey var deyin, nefes alamıyorum deyin ve bunu mutlaka şey yapın. Şimdi köpüşümüz de geldi bak burada. Hadi git, hadi git. Heh. Köpüş şimdi beni koklayacak. Şimdi o yüzden ne diyoruz? Sağlık için en güzeli burnumuzdan nefes almak. O yüzden burnumuz tıkalıysa sümkürelim, temizleyelim. Lavaboda, lavaboyu da tekrar temizleyelim tabii, o sümükleriniz kalmasın orada orada pis pis. Mutlaka temizliğinizi de yapın. Ve e, temiz bir ortamda bulunmaya çalışın. Yani evinize fazla toz girmesin. Mesela hani yer göstermeyeyim ben. İşte kömür ocaklarının orada ben durdum. Arabanın üstünde yemin ederim şöyle bir parmak toz oluştu iki saatte sadece. Ne kadar zor şartlar altında yaşadığını siz düşünün insanların. E, bu tür bölgelerden uzak durmanızda fayda var. Ben size söyleyeyim. Bakın şimdi şu doğaya bakın. Şey yapın. Şimdi burada bir taş kırma makinesi olsa veya taş kırma bir ocağı olsa burasını mahvedecek. Ne olacak? Aldığımız nefes taş. Yani akciğerlerimize taş yutmuş olacağız. Tozu zaten taştır yani bu. O yüzden ne yapıyoruz? Burnumuzdan alıyoruz, akciğerlerimizi dolduruyoruz ve veriyoruz. Akciğerlerimizi alırken de nefesimizi şöyle düşünün. Ee, akciğerlerimizin yüzde yirmisine nefes alıyoruz. Yani derin bir nefes almıyoruz. Yani yüzde yirmisini kullanarak veriyoruz normal hayatta. Bu, bu şekilde bak.
Ne oldu? yüzde seksenine kadar doldurdum. yüzde yüzünü tabii ki dolduramam ama daha fazla bir şey doldurdum ben burada. Ve doğaya çıktığınız zaman bunu ihmal etmeyin. Nefes egzersizi yapmayı ihmal etmeyin. Yani nefes egzersizini evde de yapılır diyorlar şeyde. Hayır, doğada daha iyi yapılır. Daha duru bir hava vardır ve akciğerlerinizi temizler diyelim artık. Ee, daha iyi olacağına eminim. Ne yapıyormuşuz? Burnumuzdan alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz. Köpek gibi nefes alıp verme. Bu yok. Ha, çok koşarsınız, çok yorulursunuz, aşırı bir şekilde efor sarf edersiniz. Tamam. O ara alabilirsiniz. Ama o da havanın durumuna göre arkadaşlar. Yani kesinlikle burnumuzdan alıyoruz ki havayı orada filtre etsin. Ondan sonra akciğerlere göndersin. Ve uyku düzenini, bakın uyku düzeniniz o kadar düzelecek ki inanamazsınız. Çok rahat bir uyku sağlayacak ve ağzınızı açık yatmak zorunda kalmayacaksınız. Özellikle ağzı açık, benim sürekli ağzım açık işte kapanmıyor falan. Bu tür mesele de ortadan kalkacak. Ağzınızı kapatıp bu egzersizde yapabilirsiniz. Damağınızı da bu şekilde alıştırarak da kapatabilirsiniz. Dudaklarınız kapalı bir vaziyette olur. Ben çocukluğumdan beri yapıyorum bu egzersizi. Çok da memnunum. Herkese güzel nefes almalar. E, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.